Joseph Pilates yirminci yüzyılın başlarında insanın ilk gördüğünde içini titreten bu aletlerle egzersiz yapılabileceğini fark etti. Ve yurdum esnafı gibi gitti dükkanına kendi adını verdi. Pilates'ten bahsediyorum. Bu aletler insanı eğiyor, büküyor, en ideal formuna gelince salıveriyor. İddialarına göre bu sayede zihin, beden bütünlüğü sağlanıyor. <laughs> Ya da başka bir şey için kullanıyor da olabilirler. Bir şey demeyeyim şimdi sporcuya da. Pilates uzmanı Esra Güngör'le birlikteyiz. Hoş geldiniz diyeceğim ama dükkan sizin, çeşitli işkence aletlerinin içerisindeyiz.
Hoş bulduk.
Nedir Pilates?
Pilates, omurga ve eklem sağlığını düşünerek yapılan bir egzersiz biçimi.
Bu bir tek bu kadar mı? Ben bu ülkede zaten yarısının pilatesi ve geri kalan yarısının yogacı olduğunu düşünüyorum, değil mi?
Evet. Çok fazla dışarıdan mesleğimiz kolay gözüküyor ve insanlar yaparken mutlu oldukları için meslek olarak edinmeyi tercih ediyorlar.
Evet. Ya zaten yapıyorum, bir de bundan para kazansam, değil mi?
Evet, aynen. Keyifli gözüküyor.
Evet, ben de bundan rahatsızsınız değil mi? Yani isim verip birilerini rencide etmek isterseniz kameralarımız açık.
Yani evet, bir yerde.
Yani istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz yani.
Hayır.
Sizin için de uygunsa varsa yetiştirdiğiniz birisi, onu tek harcayayım ben. Hiç sıfır eğitimle. Ha?
Ne yapacaksın? Kalk, dövüşecek misiniz?
Ha, varsa güvenen. Allah ne verdiyse yumruklaşalım.
Tamam. En son Ertan Hoca'yı çalıştırdım.
Ha.
Ertan Hocam da herhalde burada.
Ertan Hoca gitti dedi, benim işim yok gitti dedi ki.
Burada, burada, burada.
Hacı dedi yok hacı gitti benim işim var dedi.
Evet.
Ha, gitti o. Hacı.
Ama istersen git çağırabiliriz.
Sizin yemedi mi? E, e, yemiyorsa ya yaşlı başlı adam.
Benimle mi dövüşmek istiyorsun? Yok canım, benim sana kalk, elim kalkmaz ya.
Yok hocam <laughs> ben de ben de benden büyüksün.
Ama ringe girersen kalkar.
Şimdi bana burada kimse yaşlı tokatlattıramaz. Burada bana kimse yaşlı tokatlamaz, öyle bir şey yok.
Sen de boksu bilmeyen adama, sporu bilmeyen adama elimi kaldırma şansın yok.
Bak hoca beni gaza getirme.
Bak ben sana söyleyeyim.
Bak.
Sen eldivenlerini giy, ben de eldivenlerimi giyeyim.
Ha.
Ondan sonra sen beni döv.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim.
Kabul ediyorum.
Sen giy şortunu, gel şuraya.
Çünkü ben alışmışım.
Gel.
Tamam, tamam.
Tekte almazsam seni.
Tamam.
Ne istiyorsun gel.
Şey istemiyorum ya. Seni en sonunda boksa alıştıracağız. Ders vereceğiz sana. Kabul mü?
Ne istiyorsun be adam? Fitnessçılar, pilavın lapasını, yumurtanın sarısını yiyenler, o hareket öyle yapılmaz kardeşim diyenler, geniş kol kaslarıyla yön tarif edenler ve bol atletleriyle geniş geniş yürüyenler, yerden herhangi bir aleti kaldırıp aynı yere bırakanlar. Klasik fiziğe göre bir işin başlangıç noktasıyla bitiş noktası aynıysa yapılan iş sıfırdır. Yani hiçbir iş yaptığınız yok. <laughs> Ama başta da sporla ilgili şöyle bir şey dedik. Spor kelimesi işten kaçmaktan geliyor. O zaman bu ortada yapılan bir iş yok. O zaman fitnessçılar sporcu. O zaman fitnessçılar haklı. Doğru olanı yapıyorlar. Spor bu. İşten kaçmak. Yalnız bu üç yüz elli bana biraz sırt geldi ha. Bunu ne yapsak beş yüze falan mı alsak?
Ya bir de benim böyle hastalıklarım var. Yıllık üyelik alıp bir daha gelmeyenler. Bizi çok seviyorsunuz değil mi?
En sevdiğimiz müşteri.
Ya niye böyleyiz biz ya? Niye bunun için bir dayatma yapmıyorsunuz? Bir arayıp sormuyorsunuz.
Yapıyoruz.
Bir yer kar evden alsanız ne olur? Daha çok bağlanacağız belki buraya.
Yani evden almıyoruz.
Paramızı geri verin.
O da olur.
İstemiyoruz ki döversiniz diye. Biraz da şu bodybuildingçilere şey yapalım. Bunların muhabbetleri kötü diyorlar, doğru değil mi? İnşallah kötüdür. Hem yakışıklı hem kaslı adamlar. Çok zaten şansım çok az.
Kendi deneyimden bahsedeyim şey, e, aşırı diyet yaptıkları, yaptıkları zamanlarda çok agresif ve gergin oluyorlar. O zaman onlarla sohbet etmek çok keyifli olmuyor.
Fitnessçi vücut yapıyor, yapıyor, yapıyor. Üstüne yağları mağları sürüyor. Gidiyor gösteride ödül topluyor. Öbürü dövüşüyor, öbürü ok atıyor, şey yapıyor. Siz
Biz sadece takviye olarak.
cırt.
Evet. Hayır, o kadar değil tabii ki de.
Hmm.
Yani özellikle sakatlı olan kişiler için e, pilates mükemmel bir egzersiz biçimi.
Siz biraz anladım spor dünyasının malzemecisi gibi bir şeysiniz.
Yani olmazsa olmazıyız diyebiliriz.
Bence kendinizi sadece övmek için olmaz, olmazsanız da olur gibi geliyor. Mesela şu alet ne işe yarayabilir ki?
İsterseniz deneyelim.
Buyurun gösterin Allah aşkına yani. Kafasını leblebi gibi patlatan Ertan Balaban'la birlikteyiz. Spor nedir hocam?
Öncelikle insan neden spor yapması gerekiyor ondan bahsedeyim. Yani nasıl bulunmuş sporlar? Günün sonunda insanlar yemek yemek için avlanmak zorunda kalmışlar ve e, ciddi mesafeler kat etmişler. Bugün trekking dediğimiz, yani insanların dağları aştığı, yürüdüğü şeyleri aslında birbirlerine ulaşmak ya da bir yere gitmek için yapmışlar. Aynı zamanda yemekler önümüze gelmiyor ve ne yapıyoruz? Avlanıyoruz. O yüzden insan inanılmaz hareket ediyor. Ve günümüzde ne yapıyoruz? Masa başında oturuyoruz ya da koltukta oturuyoruz. Günlük bir iki saat yaptığımız sporlarla doğal insanın hareketinin diyetini ödüyoruz diyebilirim. Spor budur.
İlk insan bir gün mağarasından çıktı. Güne harika bir başlangıç yapmak için kısa bir yürüyüş, sonrasında da duş ve sıkı bir kahvaltıyla güne başlayacakken birden karşısına bir mamut çıktı. İlk insan korkuyla mağaraya geri koşmaya başladı. Nefes nefese kaldı. Koştu, koştu, koşabildiği kadar hızlı koştu. En sonunda kendisini mağaraya attı. Mamut mağaraya girmedi tabii çünkü kişilerin özel alanına saygısı vardı. İşte ilk insan o gün atletizmi icat etti. Belki o ilk insan yüz metrelik mesafeyi beş nokta altı saniyede falan koştu ama bilmiyoruz çünkü kaydetmedi. Gitti ne yaptı? Mağara duvarına gördüğü mamutu çizdi. Aslında mamutu çizeceğine git yüz metre rekorunu çizsen tarihe geçecekti. <laughs> İlk insanlar böyle işi ya, cahil, hepsi cahil işte.